Ses bir iki ses. <clears throat> Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün çok ilginç bir videoya adım atacağız. Yorumlarda bir arkadaş yirmi bin liraya bilgisayar mı istiyor, full bilgisayar mı, hani sistem mi istiyor anlamadım. Bir yorum atmış. Ben de ondan bu yana merak ediyordum. yirmi bin liraya mantık çerçevesi içerisinde hiç başka bir yere gitmeden yapabileceğimiz bilgisayar, hani sistem nedir? Klavye, mouse, mousepad ne varsa sistemde dahil. O yüzden yirmi bin liraya aklıma gelebilecek en iyi sistemi yaptım. Bakalım nasıl bir şey çıktı ortaya. Yine fiyatı düşmüş M S I MAG A altı yüz D N gayet işinizi görecek. Garantili M S I'dan gayet ucuz bir güç kaynağı. Bize gereken iki tane P C I sekiz X bağlantısı var. P S U tier list web sitede var, bakar mısınız bilmiyorum. Orada da C tier liste. Gayet iş görür yani, öyle bilinmeyen markalara göre bin basar. En azından dayanıklılık ve garanti çerçevesi anlamında. Kasamıza gelince neredeyse her sistemde kullandığım, çünkü çok ekstra gitmeye gerek yok bundan. Antec N X Series bu kasa yeterince fanı var, yeterince büyük, yeterince bilinir ve hepsi buradan bu fiyata yenilmesi harbiden neredeyse imkansız. yüzde elli kuponumuz da varmış, o da güzel. İşlemciye gelince Ryzen beş beş bin beş yüz standart ile on iki thread altı çekirdek, minimum iki bin yirmi beşte gerekli olan işlemcidir. Hala A M dört platformunda güzel, işimizi görüyor. Bayağı ucuz olduğu şeye göre bir işlemci. Devam ettiğimizde Gigabyte A beş yüz yirmi M yine V R M'de yeterince iyi, özellikle böyle bir işlemci için. En standart, a, anakart. Hani ben açıkçası M S I A beş yüz yirmiye gitmek istiyordum çünkü o biraz daha iyi bundan. Hani isterseniz onunla da gidebilirsiniz. A beş yüz yirmi M A Pro. Çünkü o biraz daha iyi bir karttan ama fiyatları yükselmiş biraz. O yüzden açıkçası bu bütçede zaten bir kere takacaksınız büyük ihtimalle. Bir dahakine de başka bir, aa, jenerasyona geçeceğiniz için çok fark ettiğini düşünmüyorum. O yüzden bununla gittim. RAM'e gelince iki x sekiz D D R dört üç bin megahertz C L on sekiz, hani frekansları iyi, latency iyi, yine bilinir marka, dual channel, en ucuz ne varsa onunla gittik, o da bu çıktı. Lexus zaten artık hani bir yere kadar bilinirliği var, çok sıkıntı çıkacağını hiç sanmıyorum. Şimdi en göz alır noktamız ekran kartı. Arkadaşlar sıfır ekran kartlarına baktım bu fiyatlarda, hani böyle bir sistem hiç yapabileceğimiz ve hepsi inanılmaz kazık. Hani kesinlikle bu bütçede başka bir şey yok diye size absürt fiyatlar sokmaya çalışıyorlar.
Ben dedim hani şimdi ikinci el videosu yapmak istemiyorum. Ama belki daha orta bir alternatif vardır. Ve Akakçe'nin bana yeni programını biraz araştırmak istiyordum. Ve gönlüme bu mantıklı geldi. Çünkü hala para güvende var baktığımız bütün ekran kartlarında. O da diyor ki yapacağım ödeme ürün kargolanıp teslim edildikten iki günde dahil olmak üzere bana yeni emin ellerde bekler. Yani parayı vermiyorsunuz. iki gün içerisinde bir şey çıkarsa geri gönderiyorsunuz. Para da ortada kalıyor. Eğer sorun sizden çıkarsa para ona gidiyor. Eğer sorun ondan çıkarsa para size geri geliyor. Hani baktığınızda çok güzel bir orta nokta. İkinci el sahibinden gitmek istemiyorsanız, ha, insanlarla konuşmak istemeyebilirsiniz. Test etmek de iyi olmayabilirsiniz. O yüzden bence gayet güzel bir orta nokta burada. Çünkü harbiden sıfırlar bu fiyatlarda çok kazık. Benim bu sistem için kullandığım, bu da bu arada gayet iyiymiş açıkçası. Yani sadece ben şu fan blower'ları sevmiyorum çünkü çok sesliler diye duydum. Kendim hiç kullanmadığım halde iki bin beş yüz ama dört yüz seksen hani geri verme garantili, para güvendeydi. Bu da bayağı hoş. Yani böyle bir şey yapmayı düşünüyorsanız bu da aklınızda bulunsun. Ama bizim gittiğimiz Asus R O G serisi R X beş bin yedi yüz X T sekiz gigabayt V RAM, R T X iki bin yetmiş süper gücünde bir ekran kartı. Soğutması zaten çok iyi olacaktır. Çalışmazsa da geri gönderirsiniz. Açıkçası altı bin altı yüz elliye ben bunu alırdım. Hani bununla şansımı denerdim. Onun dışında bir tane daha opsiyon vardı burada. R X altı bin altı yüz sekiz gigabayt. Yani Ray Tracing çekirdekleri geliyor. Hiç kullanmak <laughs> istemeyeceğiniz olsa da. Aa, onun dışında Mesh Shading geliyor. Alan Wake ikide sadece şu an iş görüyor ama biraz daha hani geleceğe yatkın ama aslında daha güçsüz bundan. Bir ekran kartı bir de daha pahalı olunca ben bununla gittim açıkçası. bin dört yüz kırk p'de de hala gayet işinizi görecek bir ekran kartı bu bütçede kaçırması özellikle Asus R O G serisi olduğu için zor geldi bana. Onun dışında burada bir iki tane daha alternatif var ama açıkçası bunlar çok mantıklı bulmadım. Monitöre geldiğimizde açıkçası bu bütçede gidebileceğimiz tek monitör buydu. Acer Nitro K G yirmi dört bir Y. Ben de kardeşime İngiltere'deyken zamanında yirmi yedi inç versiyonu aldım bunun. Gayet iş görüyordu. Hani bir ara bir bağlantı sıkıntısı mı oldu? Ama açıkçası tam olarak monitörle alakalı bir şey değil. Biraz daha tabii kalitesi az olduğu için bazen şanssız gelebiliyorsunuz. Ama sıfır monitör, hani bu yine bilinen bir marka. Diğer markalara baktığımızda ben yine kesinlikle bununla giderim kendim. Aa, veya yani I P S'i de var. Bir tane daha Acer Nitro yine dört bin yüz liraya. Eğer I P S istiyorsanız onunla gidebilirsiniz. Ben yine yüz seksen hertz ve yine sıfır beş milisaniye response time var diye veya gittim. I P S de gayet mantıklı ama I P S versiyonu dört milisaniye, haberiniz olsun. Tabii ben açıkçası olsam bin beş yüz daha verip yirmi yedi inç çok güzel monitörler var. Bizim fiyat performans teçhizat videomuzu da izlerseniz onları görebilirsiniz. Ama şu an amaç bütçe içerisinde kalmak olduğu için bununla gittim.
Mouse'a gelince açıkçası mouse'da bayağı ileri seviye gittim. bin üç yüz liraya Atauk Dragonfly A dokuz Wireless Mouse. Bunun içindeki sensör en üst seviye e-spor sensörüdür. Yani bundan harbiden çok daha fazla ihtiyacı olacağını hiç sanmıyorum. Onun dışında gramajı da hani hafifliği de gayet iyi. Şekilde benim Superlight Pro'ma çok benziyor. Hani çoğu kişinin işine göreceğine eminim. Hem kablosuz, yani bundan daha fazlası açıkçası hiç gerek yok. Ben kesinlikle bununla giderdim. Ama diyorsunuz ki hani bana mousepad de lazım. O zaman birazcık hatta <laughs> bayağı da dandik ama bilinir bir markadan Logitech G, G yüz bir iki. Bu açıkçası dünya çapında son on yıldır bayağı satıyor yani. Çünkü Logitech bilinir marka. Sensörü çok kötü değil. Dayanıyor. Hani altı yüz liraya çok bir şey diyemezsiniz. altı yüz liraya gittiğiniz zaman mouse'la benim önerim, aa, mousepad olarak Glorious Element Ice Mousepad. Çok fiyat performans bilinir, güzel bir markadan, kaliteli, bende var kendisi. Ama Atauk Dragonfly ile birlikte olunca bütçemizi aşıyor. Hani bence ikisini alırsanız mükemmel olur ama benim önerim hani illa bütçede kalmak lazımsa herhangi bir mousepad'de gayet iş görüyor. Sadece bu kadar güzel mouse almışken mousepad almakta da fayda var. Ama bütçemiz dışında olduğu için onu tam olarak önermiyorum. Onun dışında S S D'mize geldiğinde Kioxia P C I M iki G iki X L'ye beş yüz gigabayt'a gittik. Evet arkadaşlar, bu bütçede bir terabayt sığmadı. Bunun diğerlerinden farkı ama T L C ve artı D RAM'i var. Ve Kioxia'nın Toshiba'nın yan markası, yani dayanıklılığı ve hızı açıkçası bu fiyatlarda alabileceğiniz en iyisi. N V M E zaten bir tane N V M E slotunuz var. Yani yapıştırın gitsin. Zaten MediaMarkt'tan isterseniz hani adresi teslimat uygun ya da mağazadan gidin alın. Çok da deneyecek bir şey yok. Onun dışında bir önerim var mı? Yok diye hatırlıyorum. Ha bir de evet. Diyorsunuz ki ben biraz daha risk almaya varım. Game Booster diye yani duyma, duydum da hani çok belli ki dandik markalar yani. Çin'e almışlar, kendi markalarına şey yapmışlar. Ama monitör o kadar gelişti ki bunlar da bazen iş görebiliyor. Özellikle bir YouTuber'dan güzel bir tane, e, review almışsa açıkçası riske atmaya değebilir. Çünkü I P S yüz altmış hertz ve yirmi yedi inç ki yirmi yedi inç bence artık minimum olmalı. Bizim bütçemizde yirmi dört inç var diye ben yirmi dört inç dedim. Tabii ki de monitörü biraz da yakınınıza alıp çözebilirsiniz ama gözlerinize yazık. Hani bu da belki riske atmaya değebilir. Özellikle bir YouTuber'dan, hani iyi bilinir bir YouTuber'dan iyi bir yorum alırsa. Ama şunu da hesaba katın. Özellikle böyle markalarda yapım kalitesi biraz dandik olduğu için ölü piksel çıkması, hani sorunlu çıkması gayet mümkün. Ama genellikle bir garantisi oluyor. Yani bir de Türkiye'de bunlar iyi satıldığı için olmayacak şey değil yani, aklınızda bulunsun. yirmi bin liraya bence çok güzel bir bilgisayar yapmış olduk. Ee, herhangi bir sorunuz varsa <coughs> yorumlara atmayı unutmayın. Ya da diyorsunuz ki bana otuz bin T L'ye teçhizatlı sistem lazım. Onu yapar mısınız videosunu, öyle bir video yorumunuz hani varsa da bana söylemeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Herkese iyi günler.